Ne oldu, ne var? Ne var? Ne var?
Altı tane dişim kırık.
Kornasını söktüm adamın.
Trafikte çok fazla kavga anına şahit oluyoruz. Dikkat edin, kaza değil kavga ve son zamanlarda bu kavgalar ölüme sebebiyet veriyor.
Trafikte başlayan tartışma büyüdü. Halbuki kaza bile yapmamışlardı. Yol senindi benimdi derken baba oğul öldürüldü.
Sen geç, biraz sonra öbürü geçsin, ne olacak yani?
Sabırsızlıktan kaynaklanıyor.
Türkiye insan gerçekten çok sabırsız.
Konya trafiğinde yaşanan kavga ilk değil. Hepsi cinayetle sonuçlanmıyor belki ama hemen hemen her gün sinirler geriliyor, istenmeyen olaylar yaşanıyor.
Işıkta bekliyorum. Daha ışık yanmamış. Düt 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 düt. Ne gerek var buna? İndim. Hiçbir şey yapmadım. Camını aç dedim. Kaputu aç dedim. Kornasını söktüm. Eline verdim. Hadi bir daha çal kornayı dedim.
Aslında sakinimdir de demek ki direksiyona geçince biraz agresiflik oluyor.
Caddeler ne kadar genişlerse genişlesin, yolu bir türlü paylaşamadık, hoşgörülü olamadık. Trafikteki çoğu araçta ya sopa var ya da bıçak, silah.
Tartışmalar neticesinde kavgaya, hatta cinayetlere varıncaya kadar e, ileri boyutlara taşınabiliyor. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi insanımızın e, maalesef dini ve manevi duygulardan uzaklaşmış e, olmasını söyleyebiliriz. Kendi egosunu tatmin etmek için diğer insanı e, rahatlıkla e, kırıp, öldürüp, rahatlıkla ona zarar verebiliyor. Artık insanlarda e, diğer insanlara bir tahammülsüzlük e, ortaya çıktı.
Hepimizin bir anısı vardır trafikte yaşadığımız. Daha doğrusu yaşamak istemediğimiz.
Bir tane vatandaş arabadan inip şoförü dışarıya çıkıp kavga, kavgaya tutuştu.
Yani yayalara saygısızlık, yayaların sürücülere yaptığı karşı saygısızlık.
Trafikte saygılı olmak hem insani hem dini sorumluluğumuz.
Artık insanımız kul hakkı dediğimiz zaman e, trafikte de kul hakkı olduğunun bilincinde, şuurunda değil. Yani kul hakkını sadece diğer insanın elindeki bir malı gasp etmek olarak anlıyoruz. E, halbuki e, trafikte yanlış park etmek, işte e, hız yapmak, drift atmak, diğer insanların e, tehlikeye sokacak şekilde araç kullanmak, hatalı sollama yapmak, bütün bunlar e, içerisinde kul hakkını barındırıyor.